Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte o bir grubu oluyoruz. Bu arada arkadaşlar ses gelmiş olabilir, orada konuşuyorlar. Hemen ilk bu arada arkadaşlar arkadaşım bana hesabıma git Frank'i çıkartmıştı. Arkadaşlar bu arada ben hesabımı ona vermiştim. Ama ben tabletimi alarak kendi hesabımı verdim ona. O tablet aldım. Çünkü ben hesap vermeyi yani bilmiyorum. Gel lan. Harbi sen ne yapıyorsun? Gel buraya. Hayır. Kaç. Ne kadar? Abi öldü. Zaten ben böyle keşke kupa kasabilsem ya, sanırım 2 saat böyle kupa kasamayacağım. Kupa kasamıyorum arkadaşlar. Ya gazı ses mi acaba kazanabilir miydim ya? Arkadaşlar ya sonraki video Stumble Guys olmasını istiyorsanız bu videoya tam tamına 5 like gelsin. Sonraki videonun Stumble Guys olması için 5 like gelsin. Ya 5 like gelirse sonraki video Stumble Guys çek. Ya bu videoya 5 beğeni atarsanız Stumble Guys çekeceğim. Sonraki video yani diye öldürdüm. Bum diye öldürdüm. Öldürdüm. Ay öldürdüm. Arkadaşlar ilk maçımızı kazanıyoruz sanırım. Ama kazanacağız mı? Zaten az yükler ya. Onu yük toplamayın. Bu arada arkadaşlar konuşamamış olabilirim. Bu arada arkadaşlar. Neydi ya? Bayram kutlu mu olsun ya? Öyleydi sanırım. Sanırım öyle. 29 Ekim bugün. Bu arada arkadaşlar. 29 Ekim. Bu arada arkadaşlar Tek Çocuk diye bir kanal vardı ya hani. Televizyon kanalı vardı ya hani. Onu izleyenler yoruma yazsın. İzleyenler yoruma yazsın ki ben izliyorum Tek Çocuğu aslında. Bakın bak bir yazın ne olur bak. Merak ettim ya. Merak ettim. Ne olur yazın. Eyvah bismillah. Öldük. Arkadaşlar bizim birinci olmamız lazım acil. Abi keşke bunu daha bir şeydik ya. Kasla oynayabilir miyim ben acaba? Oynayabilir miyim ya? Merak ettim. Kasada en az kupa kas.
Sonra zaten eğer 9 kupa alırsak Stu'yu alabiliyoruz. Ya çok heyecanlı ya. Bugün 10.000 kupa olacağım. Bir yıl olmadan ben 10.000 kupa alıyorum bildim. Bak bak. Bir yılda bile 10.000 kupa olmayacağım ya. Aa. Aa. Arkadaşlar bir ne olur bana kupa ver. Benim amacım. Allah. İşte bu. Adam pro yapmış be. Adam pro yapmış.
What was that? Am I a ghost?
Kaç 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 oğlum kaç. Saldırma. Saldır saldır saldır. Saldır. Az can var. Aga be öldük. Arkadaşlar ne kadar çok az kupa kaldı ya. Hadi bari alırız ya. Hadi alırız. Ne olur gel abi bari. Ana kim dışı oldu. Neyse tamam. O çevirmiş. Tek keşke Ömer yanımda olsa ya. Ömer yanımda olsaydı daha kolay olurdu. Ne güzel bana artık virüs yok arkadaşlar. Bu arada altı bana yıldırımı harcamıştı da neyse bir şey olmaz ya. Ama harcamaz. Ben harcamam arkadaşlar hani telefonda. Bu arada arkadaşlar Azat'ın telefonu var. Benim telefonum yok. Ben 6 yaşındayım. Arkadaşlar ben 6 yaşındayım. Azat da 9 yaşında. Ben de 3 yaş büyük o. Eyvah bismillah. Şu an benim takip edelim. Benim kaçmam lazım. Ne olur ya. Hadi iki takımı kal. İki takımı kal. Hadi 10, hadi 10 oluruz biz. Arkadaşlar artık biz 10.000 kupa olduk abi. Ölebiliriz zaten. Ölüyorum ben. Öl, ölsene biz. Sen öl. Arkadaşlar artık 10.000 kupayız. Basıyorum. O kadar kupa kastım. Bastım.
Time to take Spooky for a walk.
Artık 10.000 kupayım arkadaşlar.
Kupayı ikinci altımıza alalım. Artık 10.000 kupayım arkadaşlar. Çok mutluyum. Aldım. Su yeni karakter Stu. Son kupanın karakteri. Artık biz 10.000 kupayız abi. Stu'muz var artık. Arkadaşlar bugün 10.000 kupa olduk. Hadi arkadaşlar ne olur like atın ya benim için. Ve abone olmayı unutmayın. Ya bu video 5 like gelirse sonraki video Stumble Guys olacak. Bu yüzden 5 like istiyorum bu videoyu. Hoşçakalın ve bay bay.